Her hikayenin bir başlangıcı vardır. Bundan tam beş yüz otuz altı kış ve beş yüz otuz altı yaz önce dünyaya bir meteor düştü. O gün dünyanın gördüğü en güçlü, en büyük kemankeş ortaya çıktı. Çocuğun adı İskender'di. Tozkoparan İskender. Yüzyıllar boyu kimse taşın gerçek gücünün farkına varamadı. Ta ki gelecekte biri İskender'e güçlerini veren taşın aynı zamanda onu yok edebileceğini keşfedene kadar. Onun adı Gölge'ydi. Gölge onları yok ederek iyiliğin ışığını söndürmek ve karanlığını tüm zamanlara yaymak istiyordu. Gölge burada ve size bir nefes kadar yakın.
Tozkoparan İskender Gölge birinci bölümüyle pazartesi günü T R T bir'de.